Merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, 2 haftalık bir aradan sonra yine sizlerle birlikteyiz. Evet, çok kötü günlerden geçiyoruz. Kötünün ötesinde çok acı günlerden geçiyoruz. Hepimiz biraz ara verdik. Çünkü acılarımızla baş başa kalmak istedik. Tabii ki astroloji devam ediyor. Gezegenlerin konumları, gezegenler bize sundukları, zaten depremde biliyorsunuz gezegenler depremi ufak da olsa veriyordu, verileri geliyordu hepimize. Ama tabii ki hiçbir şeye fayda yok. Çünkü büyük enerjilerin getirdiği olaylara hiçbir zaman biz dur diyemiyoruz. O yüzden yapabilecek bir şey yok. Bıraktığımız yerden devam ediyoruz. Türkiye'nin başı sağ olsun. Ölenlere, kaybettiğimiz bütün yakınlarımıza Allah rahmet eylesin diyoruz. Hayat devam ediyor ama nasıl gidiyor? Kör topal, acılar içinde. Hayatımızı yaşamaya devam ediyoruz. Tabii ki her acı, hem de böyle büyük acılar öyle kolay kolay geçecek gibi değil. O yüzden bakalım burçlarımız neler söylüyor. Bu 2 haftanın boşluğunu hemen devam edelim bıraktığımız yerden. Canımız sıkkın, yani biraz böyle kalp, yani yüreğimiz yorgun, acılı, yaralı ama dediğim gibi gezegenlerle sizlere haberdar etmeye, olayların nasıl olduğunu anlatmaya devam etmek zorundayız. Evet, görev bitmiyor. Şöyle baktığımız zaman haftaya ilginç bir hafta. Yine biliyorsunuz deprem habercisi olan gezegenlerimiz zaman zaman bizi yordular. Mars İkizler Burcu'ndaydı. Tutulmalar yaklaşıyor. Geçtiğimiz yıl 2022'deki tutulmalar, sabit gezegenlerde olan tutulmalar zaten bizi bayağı bir etkiledi. Evet, bakalım yılın ilk güneş tutulması Koç burcunda olacak 20 Nisan'da. Öncü bir burç, biraz zorlayıcı etki bırakıyor. 5 Mayıs'taki Akrep burcundaki ay tutulması yine sabit burçta olacak. Bütün bunlar hareketli bir dönemi getirecek ve Plüton'un Mart ayının sonunda 24 Mart'tan sonra özellikle Kova burcundaki yolculuğu bizi birazcık yoracak gibi. Nisan, Mayıs ve Haziran bizi birazcık zorlayacak. Hatta Haziran'ın 29'una kadar çok dikkat etmemiz gerekiyor. Mart ayı biraz çalkantılı geçecek. Fakat yeni ay Balık burcunda doğduğu için biraz daha böyle rahatladık. Biraz sanki yaralarımızı sarmaya başladık. O kaotik durumlar tabii ki devam ediyor. Ateş düştüğü yeri yakıyor. İçimiz yanıyor zaten. Ama merhamet duygularımız, birbirimize yardım etme duygularımız çok çok önemli. Ama yine de dikkat etmemiz gereken deprem bölgesindeki salgın hastalıklar.
Ve insanların hijyen durumları, tabii ki bunu haberlerde de izliyoruz ama gezegenler özellikle yeni ayın Balık burcunda doğması bu tür olayları tetikliyor. Hatta zehirlenmelerle ilgili konular da gündemde. Yediğimiz beslenmeleri iyi bir şekilde muhafaza edebileceğimiz yerler çok önemli. Elektrikler, elektrik ve enerji sıkıntısıyla ilgili konular gıdaların bozulmasına da neden olabilir. Bunlar hep gündemi kapsayan konular. Pazartesi günü baktığımız zaman Kuzey Ay düğümü ile Lilith gezegeni kare açı yapıyor. Boğa ve Aslan'da sert bir etki var. Dikkat etmemiz gerekiyor. İnatla ve inadımızdan özellikle yönetici pozisyondaki insanların kendi aralarında yaptığı inatlaşma kötü sonuçlar getirebilir. Aynı zamanda Güneş ve Ay, Ay İkizler Burcu'nda, Güneş Balık Burcu'nda duygularımızı birbirimize sert bir şekilde ifade edebiliriz. Dikkat etmemiz gerekiyor. 28 Şubat yine Salı günü Ay'la Neptün karesi var. Ay İkizler'de, Neptün Balık'ta. Hayal kırıklıklarına uğratacak konulardan lütfen uzak duralım sevgili arkadaşlar. Kuzey Ay düğümüyle Lilith gezegeni de üçgen kare yapıyor. Buna dikkat edelim. 1 Mart'ta özellikle çarşamba günü yeni Ay'la Venüs'le aynı zamanda Ay karesi var Boğa'da. Balıkla Koç dikkat etmemiz gerekiyor Yengeç'te. Bu da öncü burçlarda. Bu bizi yorabilir. 2 Mart Perşembe günü Ay Yengeç'te, Venüs Koç'ta yine kare açımız var. Çok dikkat edelim. Duygularımızı anlatırken birbirimize sert çıkışmayalım. 3 Mart Cuma günü Mars'la Neptün karesi var. Hayallerimizin peşinde koşmak için yorulabiliriz. Yani yine düşünceler, yine karışık konular. Fakat Güneş'le Mars karesi biraz duygularımızı ortaya çıkaracak ve enerjimizi ve iyilik yapma şansımızı daha çok ortaya çıkaracak. Ve 4 Mart Cumartesi günü yine çok dikkat etmemiz gerekiyor. Güneş ve Mars yine kare açı var. Balık ve ikizlerde düşünceler çok önemli. Pazar günü 5 Mart'ta yine Güneş'le bir Mars karesi var. Çarpışmalar, mücadeleler ve toplumsal olaylarla ilgili konular gündeme gelecek. Evet, az sonra hemen koçlarla başlayacağız videolarımızın devamında diyoruz. Sevgiler diyoruz.